Arkadaşlar yine bir gün çalışıyoruz. Hafta sonu cumartesi. Gördüğünüz gibi temelimiz, bu obadaki temelimiz bitmek üzere. Aldık, tesviyemiz yapıldı. Şu anda toparlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyoruz, yapıyoruz. Tesviyemiz yapıldı. En sonku yolu yüklüyorum. Sadece arabaların indiği yol kalmıştı. Bunu da şimdi yüklüyorum. Devam ediyoruz. İşte bakalım burayı halledeceğiz, yapacağız. Burada Ermenekli arkadaşımız var. Ermenek'ten, Yalındal'dan arkadaşlar. Yalındal'dan gördüğünüz bu abi mühendisimiz. Yalındal'danmış, tanıştım hemşerimle. Toprak çıktık. Çalışıyoruz şu anda beraber. Bugün burada işim bitecek. Bir tane arkadaş tanımış oldum. Hemşeri tanımış oldum. Memnun oldum. İyi bir arkadaş. Beraber aynı yerlerde çalışabiliriz. Bir şeyler olur inşallah. Bu şekilde devam ediyoruz. Yüklüyoruz arkadaşlar. İyi gidiyor şu anlık. Bakıyoruz. Tabanında kum çıktı arkadaşlar. Daha önce burada deniz varmış. Deniz buraya kadar uzanıyormuş arkadaşlar. O yüzden hani buralar pek şey olarak da zemin olarak da tam bir şeyliği yok sanki. Çok da sağlam değil gibi ama deprem bölgesi değil. Biraz daha o tip bir özelliği var ama deprem bölgesi değil, fay hattı değil. Şu anda Harun abimizin kornayı çaldım. Anamurlu. Karalar bağışlanmış bu abi. Devam et. Bağışlılar diyor, seni döver diyor. Ben de dedim ben Ermenekliyim abi dedim. Şeytana pabucunu ters giydiririm dedim. Konuştuk biraz. Abi Ermenekliysen ben de korkuyorum senden dedi. Böyle biraz konuştuk, şaka yaptık arkadaşlar. İşte şu anda temelimiz bitmek üzere. Yani bir yarım saat içinde falan biter gibime geliyor, bir saat içinde. Kodlama yapacağız. Kenardaki şevleri mevleri alacağız arkadaşlar. Kurtaran kurtarmayan yerler oluyor. Buraları ayarlayacağız. Birazdan Nivo, haritacı hepsi gelecek arkadaşlar. Bina temelini bu şekilde çıkardık arkadaşlar. 400 metrekare bir yermiş. Parselmiş 400 metrekare. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Makinemiz 220 hidromek. Toroslar'da çalışıyorum. Toroslar Hafriyat.
Yağcı aranıyor arkadaşlar. Bir yağcımız yok. Makine yağlanmıyor kaç gündür beri. Cayır cayır ötüyor. Pimler cayır cayır ötüyor arkadaşlar. Bir yağcı lazım buraya. Gelirse, çalışırsa arkadaşlar asgari ücret veriyormuş. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Yağcıyı çok çalıştırıyorlar arkadaşlar. Her türlü işte kullanıyorlar. Gidiyor arkadaşlar şeye koşuyor. Ehliyeti varsa yok arabayla oraya git, yok arabayla buraya git, yok şunu yap, yok bunu yap. Devamlı koşturmaca içinde bir iş öğrenemezler yani. Buraya gelen bir yağcı burada bir iş öğrenme şansı yok arkadaşlar. O yüzden adam durmuyor, kimse durmuyor. Ben de bu ayın sonunda ayrılıyorum, başka bir işe giriyorum. Bir tane iş ayarladım, bırakacağım. Bakacağız, bir başka bir işler ayarlıyoruz. Ben yavaş yavaş takılacağız işte. Burada biraz piyasa yaptım. Başka bir işlere geçeceğim. Ve yeni videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Belli bir süre bir şey yapacağım. Video atmayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.